Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'nin hazırladığı haftalık yorumlara hoş geldiniz. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 6-12 Ekim haftasına hoş geldiniz. Evet sevgili teraziler, enerjisi ve temposu yüksek bir haftadayız. Tutulma haftasındayız. Ay 7 Ekim'de Koç burcuna geçecek. 8 Ekim'de artık dolunay fazına ulaşıyor ve öğleden sonra 13.50'de 15 derece Koç burcunda dolunayla beraber ay tutulması meydana gelecek. Ay tutulmaları bizi duygusal olarak biraz etkileyebilir, daha hassas olabiliriz, daha sinirli ve tahammülsüz olabiliriz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilere, üstlerimizdeki kişilerle ilişkilere dikkat etmek gerekiyor. Özellikle tutulma haftasında tabii ki daha fazla enerji söz konusu olduğu için etkilenmemiz mümkün. Bunun yanı sıra 8 Kasım 12 Kasım arasında da tutulmanın etkileriyle karşılaşabiliriz. Öncü bir burç olduğunuz için ve tutulma karşıt burcunuzda olduğu için birinci derecede etki alanlardan biri sizsiniz. Özellikle doğum gününüz 7-9 Ekim arasıysa bu tutulma bu yıl içerisinde yaşamınızda önemli değişimlere, dönüşümlere neden olabilir. Sonlandırmak istediğiniz, bitirmek istediğiniz konularda daha kararlı davranabilirsiniz. Bunlar özellikle ilişkilerinizle, işbirliklerinizle ilgili olabilir. Ama yeni başlangıçlar için de daha cesur ve daha atak davranabileceğiniz bir dönemdesiniz sevgili teraziler. Merkür Retrosu devam ediyor. 10 Ekim'de artık burcunuza doğru gerileyecek ve 25 Ekim'e kadar burcunuzdaki retrosu devam edecek. Bu süre içerisinde özellikle üzerinde çalıştığınız işleri gözden geçirebilirsiniz. Düzenlemeler yapabilirsiniz. Eksik işlerinizi tamamlayabilirsiniz. İletişim sorunları olabilir. İlişkilerinizde, yazışmalarınızda, konuşmalarınızda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar olabilir çünkü söylemek istediğinizle karşıdaki kişinin anladığı farklı olabilir. Kullandığınız iletişim cihazlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Seyahatlerde, toplantılarda bazı gecikmeler, ertelemeler olabilir. Bunun yanı sıra eskiyle ilgili konular yaşamınıza daha fazla girebilir. Eski tanıdıklar, eski ilişkiler, eski işbirlikleri veya eskiden gittiğiniz, daha önceden gittiğiniz bazı seyahatler, geziler, yerler bu dönemde yaşamınıza dahil olabilir tekrar sevgili teraziler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.